Merhaba arkadaşlar, bu videoda çanak formasyonunu anlatacağım. Uzun bir süredir yoktum. Artık formasyonlar, temel, teknik, bütün analiz videoları, bütün eğitim videoları gelmeye devam edecektir. Hadi başlayalım. Öncelikle şöyle yapalım. Fırça kısmına geldiğimizde burada yay olan seçeneği önce bir favorilere ekleyelim veya alalım. Çanak formasyonu şimdi hemen Tüpraş üzerinden gösteriyorum. Öncelikle tabii ki de bu düşen bir trend içerisinde olacak. Çanak aynı zamanda taralı bölgelerde, şöyle gösterelim. Buradaki mumları tarayacak, içine kapsayacak. Bir düşüşle beraber başlayacak çanağın başlangıcı. Düşüş gelecek, bir süre yatay kalacak. Daha sonra tekrar yükselişe geçecek. Yükselişten sonra burada bazı hedef fiyatları belirlememiz oluyor. Bu da çanak derinliği kadar olmakta. Çanağın dip noktasından üst noktasına kadar yatayda baz aldığımız sınır çizgisine kadar, hatta şöyle bir yatay kanal atalım buraya. Buraya kadar olan bir süreci baz alacağız. Bu yüksekliği baz alacağız yani. Daha sonra da çanağın sonuna ekleyeceğiz. Tabii ki burada girişler olarak şöyle söyleyelim. Diyelim ki siz grafiğin şu aşamasındasınız. Şöyle daha net gösterelim. Şu aşamadasınız. Bir düşüş geldi. Yataya bağladı. Çanak tamamlayabilir. Erken fark ettiniz diyelim. Buralarda giriş yapabilirsiniz. Bunun için de öncelikle diğer indikatörlerimizi de kullanmamız lazım ki hissenin, şirketin temel analizinin de iyi olması lazım. Şimdi çanak formasyonunda çanak tamamladıktan sonra bu çanağın derinliği, yüksekliği kadar yukarıya ekliyoruz ve buraya hedef koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten burada Tüpraş daha önce gerçekleşen bir çanak formasyonu bu. Buraya kadar gelmiş. Sonrası artık oradaki şirketin hareketliliği veya borsamızdaki ekonomik hızlanmamız, ekonomik gelişmemiz veya hisselerin gerçekten, şirketlerin gerçekten ucuz fiyatlanmasından kaynaklı, karlarının yüksek olmasından kaynaklı veya dönemsellik olabilir. Burada zaten Haziran, Temmuz, Ağustos burada petrol firmalarında karların daha çok olduğunu bilmekteyiz. Buradaki formasyonumuzu geçelim. Başka Doğuş Oto hissesine gelelim. Burada yakın zamanda çalışan bir formasyon vardı. Oradan başlayalım. Öncelikle dedik bir düşüş de gelecek. Düşüş olduktan sonra hafif yataya bağlayacak ve sonra tekrar yükseliş gelmesi gerekiyor. Ve mumları da taraması gerekiyor bu dış çizgimizin. Mumları da taradıktan sonra şöyle yapalım. Yatay çizgimizi de çizelim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Doğuş Otomotiv'de çanak formasyonumuz oldu. Bir düşüş geldi. Yataya bağladı biraz. Tabi burada biraz yükselişler, düşüşler olsa da hatta burada belki ikili dip formasyonu bile var diyebiliriz.
Çanağı taradık. Daha sonra çanak derinliği kadar, yüksekliği kadar diyelim. Bir hedef fiyat belirlemesi yapacağız. doksan derece dik aldık ve en uç noktaya koyduk. Burada görmüş olduğunuz gibi neredeyse hemen hemen aynı şekilde burayı teyitledi. Tamam, belki bir günde oraya kadar iğne attı. Fakat çıkış formasyonumuz gerçekleşti. Son zamanda zaten burada temettü dağıttığı için bir gap boşluğu oluşmuş. Hisseyi belki takip ederiz. Burada devam eden kısımlarda şöyle şeyler de gerçekleşmekte. Ondan da bahsedelim. Çanak fincan kulp da diye tabir ediliyor. Diyelim ki şöyle de bir kulp olacak. Kulpumuzu da nasıl kontrol ediyoruz? Genelde şöyle söylerler. Çanağın yarısı kadar derinliğe iner. Burada tabii ki bir destek direnç ayarlamamız, destek direnç beklememiz de mevcut. Şuraya bir desteğimizi atarsak bu şekilde oluşur dersek belki de takip edeceğiz bu hissemizi. Diplere geldiğinde geri dönüş yakaladığımızda belki bir kademe giriş yapacağız. Daha sonra formasyon tamamlandığında, bu tabii ki çok önemlidir. Formasyon tamamlandığında girmeniz lazım. Burada bir teyit alınabilir. Bazı grafiklerde biraz yükselip daha sonra teyide gelip ondan sonra asıl hareketi yapabilir. Tamamen hisseden hisseye değişir veya o anki günümüz ekonomik koşulları, siyasetimiz, bu tarz şeyler etkilemekte. Görmüş olduğunuz gibi daha önce benim çizdiğim bir çanak formasyonu vardı. Bu çanak tamamlanmadı. Hedef olarak diyelim ki şöyle bir şey belirtelim ve üst tarafa koyalım. Burada ilk beklenen hedefimiz burası. Tabii ki şuraya da bir yatay kanalımızı da belirleyelim. Bunun üstünde diyelim ki yarıda bir kulpa doğru gitti. Fincan kulp da diyorlar yabancılar. Kulpa doğru giderse farazi şöyle çizelim. Bunu da tabii biraz taraması da lazım. Şöyle yaparsak. Diyelim ki burada biraz daha düşüş bekleyip yataya bağlayıp daha sonra tekrar yükseliş bekleyip bu üst tarafa giderse iki tane hedefimiz olur bu sefer de. Önce küçük çanağımız, küçük fincanımız da diyebiliriz. Küçük fincanı tamamlarız. İlk hedef burası olur. İkinci hedef burası olur. Tabii ki bu formasyonlarda formasyonlar tamamlanınca veya teyide geldiğinde giriş yaparsanız sizin için daha mantıklı olur. Bunu da tek kullanmamanız gerekiyor. Diyelim ki burada tekniğe e, biraz daha detaya inelim. İndikatörlerle birlikte bakalım. Biliyorsunuz ki R S I indikatörümüz ve C M Williams Wicks Fix indikatörü daha önce anlattık. Buradaki indikatörlere bakarak ekstra indikatör özellikleri de eklendi. Bunları da kullanarak boğa dönemine giriyor. Alımlar artıyor. Williams Wicks Fix Daha sonra düşüşler geliyor. Ama burada tabii ki daha fazla satış gelmiyor. R S I de yukarıya doğru gidiyor. Dipten burayı dip kabul edip, çünkü bin liralardan neredeyse buraya altı yüz altmış liralara geliyor. Destek olarak kabul ediyor. Firmamız da gayet iyiyse buradan alanlar daha çok kazanıyor tabii ki. Biz de burada almaya çalışmamız gerekir. Ama indikatörleri kullanacağız. Hisseyi doğru analiz edeceğiz. Şirketi doğru analiz edeceğiz. Yönetimine bakacağız. Bütün temel özelliklerine bakacağız. Fiyat kazanç, piyasa değeri, defter değeri, öz sermaye karlılığı veya borçluluk oranları, piyasa değerine oranla satışları, F D bölü FAVÖK'leri, bu tarz oranlara bakacağız. Bilançolarını inceleyeceğiz. Şirketten emin olacağız. Daha sonra tekniğe bakarak biz bir girişimde bulunacağız hisselerde. Burada görüyorsunuz Türk Traktör'de böyle bir güzel bir çanak oluşmuş. Belki kulpa giriyor şu an, bilemeyiz. Hedef olarak diyelim ki bu çanak formasyonunu deneyelim. Bakalım Türk Traktör hissemiz önce ilk hedef bin yüz yetmiş sekiz, burada kulpu tamamlayacak mı? Ekonomik verilerimiz güzel gelecek mi? Daha sonra da ikinci hedefimiz bin üç yüz yirmi ikiye ulaşabilecek mi? Yani farazi burada üç beş lira aşağı yukarı hemen hemen bu noktalar diye hedef belirliyoruz. Bu tamamen tahmindir. Strateji belirliyoruz. Stratejimize göre yatırım yapıyoruz. Evet, çanak formasyonu için anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla grafiklerde inceleyerek siz de bulmaya çalışın. Buldukça siz de yeni gelen grafiklerde bunları uygulamaya çalışıp ileriye dönük yatırımlar yaparsınız. Tabii ki öncelikle hep dediğim gibi temel analizi sağlam, güçlü, beğendiğiniz, ben bu hisseyi alırım, bu hisseye güveniyorum. Düşse de ben bunu sorun etmem. Düştükçe de alırım, toplarım veya sürekli al sat yapıyorsunuzdur. Yüksek noktalarda satıp ben ama yine de hisseme bağlıyım, bu hisseyi seviyorum. Düştükçe alırım, toplarım. Ekonomik buhranlar yaşayabileceğimizi düşünüyorsanız şayet belki de al sat şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu tamamen kişiye özgü kararlardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takibe devam edin.